Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda 206 abonem ve 33'e yakın videom var. Muhtemelen siz bu videoyu gördüğünüzde milyonlarca abonem olmuş olacak. Hedefim 1 milyon. Ve UFC'de dövüşen bir Türk olmuş olacağım. Beni bu şekilde tanıyacaksınız. Böyle tanınmak istiyorum. Bugün 15 Mart 2023 tarihi. Bugünden başlayarak kendimi kampa sokacağım ve bir haftada çok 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 zor ve sıkı çalışacağım. Nasıl besleniyorum, ne yapıyorum, hangi antrenmanları yapıyorum hepsini sizlerle paylaşacağım. Ve siz kendi hayatınıza, kendi rutininize, temponuza bunu nasıl reflekte edebilirsiniz onu anlatacağım. Haydi geçelim. Evden çıktım. Spor salonuna gidiyorum. Ağırlık çalışacağız. Saat 10. 3 tatlı kaşığı Nescafe içtim. Yani 600 mg kafein. Bisiklete gidiyorum. Buradan 15 dakika. Dün dinlenme günümdü fakat önceki yoğun idmanlardan kalan bir kalça ağrım vardı. Foam roller uyguladım ve ısınmaya önem verdim her antrenmanda yaptığım gibi. Isınmaya önem verin arkadaşlar. Sakatlık yaşamayın. Kendimde uyguladığım ve güzel sonuçlar aldığım push, pull, leg stilinde antrenmanlar yapacağız. Bugün itiş günümüz. İlk hareketimiz bu. İkinci hareketimiz ise bu arkadaşlar. Bu çalışma patlayıcı gücünüzü arttıracak ve daha güçlü yumruklar atmanızı sağlayacak. Eğer partneriniz var ise ondan el çırpmasını ve buna refleks göstererek patlayıcı bir şekilde topu fırlatmanızı tavsiye ederim. Eğer partneriniz yoksa durun, bekleyin, sakin olun ve bir anda karar verip çıkın. Yeterince pump aldığımı hissettikten sonra iyice aşağıya inip gerdiriyorum. Göğüs kaslarımı, liflerimi hissediyorum ve tekrardan yukarı çıkıyorum. Yavaşlıyorum hareket yaparken. İşte geldik arka kolda en sevdiğim harekete. Şınav çekerek arka kolunu geliştiremezsin diyenler yorumlarda kendinizi belirtin. Tabii ki de sadece düz bir şekilde şınav çekerseniz arka kolunuzu geliştiremezsiniz. Ama biz burada ellerimizi göğüs hizamıza kapatıyoruz. Kapalı bir şekilde göğüs hizamızda şınav çekiyoruz. 10 tane şınav çektikten sonra 15 ve ila 30 saniye arası bekliyoruz. Burada şınav pozisyonunda beklerken omzunuz, dirseğiniz ve arka kolunuz yoruluyor. Biraz daha aşağı iniyoruz. Aşağıda bekliyoruz. Burada tamamen arka kolunuz çalışıyor. Statik bir şekilde bekledikten sonra 10 tekrar daha. 3 kere bunu tekrarlıyoruz ve bir harekette 3 set yapıyoruz. 3. sette 5 tane çekiyoruz ve bitiriyoruz.
Son hareket olarak rope push down yapıyoruz ve antrenmanımızı burada noktalıyoruz. Şimdi 3 dakika soğuk duş. Soğuk duşu da tamamladık. Şimdi çıktık salondan. Soğuk duş almayanlar için mutlaka soğuk duş almanızı öneririm. Antrenmanda yaktığım kadar kalori yaktığımı hissediyorum. Öyle hissettiriyor yani. Yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Sanki bir antrenman daha atabilirmiş gibi hissediyorum. Kahvaltı için 4 yumurtalı, yulaflı ve üzerine kaşarla beraber yufka konmuş omlet yiyeceğiz. Portakal suyumuz var. Bir adet de muz tükettim. Şimdi kuaförden çıktım. Eve gidiyorum ikinci öğünümü yemeye. Akşamki antrenman için biraz karbonhidrata ihtiyacımız olacağı için kaşar ve tereyağlı patates püresi var burada arkadaşlar. Öğle yemeğimiz bu. Atıştırma olarak kabak çekirdeği tüketeceğim bugün. Bu soda şişesi, ancak sabah da kullandım bunu. 750 mg, yani bundan 2 tane içtim bugün. Bu da üçüncü şişem. 1,5 litre su tükettim bugün. Bugün toplamda ve diğer günlerde de toplamda 3 ila 4 arası su tüketeceğiz. Maden suyu. Grup antrenmanı çok sıkı geçtiği için antrenmanda video çekmeye vaktim olmadı. Antrenmanımız yaklaşık 1,5 saat sürdü. Isınma, teknik çalışma ve son olarak da 2 round sparring yaptık. Öğle yemeğimin ardından 2 saat boyunca uyudum. Ve antrenmana gelmeden önce her zaman gibi 600 mg kafein aldım kahveden. Kickbox antrenmanı bitti.
Hiçbir şey yapamadım.
Güreş çalışacağız.
Yürü biraz oraya doğru. Bırakma bak. Her şeyi yapar. Aynen öyle. Hızlı gel Emirhan, hızlı.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eve gidip akşam yemeği ve 12.30-1 gibi yatış. Yorum atarak beni desteklemeyi ve beğenip kanala abone olmayı unutmayın.